Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Çeyiz Sandığım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber üçlü bereket narım var. Onları boyayacağız arkadaşlar. Bunlar bana hediye geldi ama kırmızı benim evime uymayacak diye düşündüm. Ve bunları sarı renge boyamaya karar verdim. Bunları yaparken de sizlere böyle eğlence olsun diye bir video çekmeye karar verdim. Bunları boyamak için şöyle altın gold bir boyam var. Bunları boyadıktan sonra kurutmak için bekleteceğim. Daha sonrasında vernikleyeceğim bunları arkadaşlar. Su bazlı vernikle. Bunları boyarken ipek fırçalardan faydalanacağım. Dilerseniz başlayabiliriz arkadaşlar. Sizler için de keyifli bir video olur inşallah. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. İyi seyirler diliyorum. Bu arada bugünkü videomda kız kardeşim bana eşlik edecek. Böyle küçük narı ona veriyorum. Küçük fırça da senin olabilir. Ben de bunları boyayacağım. Boyamızı paletimize alacağız. Öncesinden çalkalamıştım ben boyamı arkadaşlar. Şimdilik yeterli sanırım. Eksik gelirse daha sonra yine ekleyebiliriz. Nasıl başlayacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Şöyle tutabilirim aslında. Sizce nasıl olacak? Sanırım bir kat yetmeyecek arkadaşlar. Biraz şeffaf göründü. Bir defa daha boyamam gerekecek. Ya da şunu şöyle de yapabiliriz aslında. Vernikledikten sonra üstüne varak yapabiliriz. O da kapatabilir. Onu da deneyelim. Bu arada ellerimizi bulayacağız şimdi sanıyorum. Şöyle tutabiliriz.
Kayıyor elimden.
Şöyle tutabilirsin aslında. Evet, bir katta kapatmadı. Şöyle hafif fırça izleri görünebilir arkadaşlar gözünüzde ama şöyle ince bir zımparam var. Böyle pütür pütür kalmayacak bu tabii ki. Önce zımparalayacağım. Sonra bir kat daha boyamayı düşünüyorum. İnşallah başarılı olur. Şu an gözünüze çirkin görünebilir yani ama böyle kalmayacak. Aslında sonuç sürpriz olacak sizlere de bizlere de. Videomuzu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Çeviremiyorum. Şöyle. Alt kısmını en son boyayacağım.
Oluyor mu?
Oldu gibi aynen. Ama dediğim gibi bir katla bitecek gibi görünmüyor. Bunları kurumaya bırakmamız lazım. Bir kat daha vurabiliriz aslında. Şöyle uç kısmını da yapalım mı?
Şöyle içerileri de boyayalım mı?
Olabilir.
Kırmızılık görünmese daha hoş duracak gibi. Oldu mu?
Bence olmadı benimki.
Bence iyi gidiyorsun. <laughs> Şöyle oldu gibi aslında. Kırmızı çalmasa, kırmızıya çalmasa aralar. Şöyle. Şimdi kurumalarını bekleyeceğiz artık ikinci kat için. Fırçayla bu tarafa alabilir miyiz onu? Küçük narımız da şöyle oldu. Kurumasını bekleyelim biz arkadaşlar. Kuruduktan sonra sizlerle beraber ikinci katı yapacağız inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, narlarımız kurudu. Şöyle hafif bir zımpara vuracağım. Çok sert yapmamam lazım. Boyası sıyrılabilir. Dar bir iz olmasın yeterli. Bunlar kapanacaktır zaten ikinci kat boyamada. Şöyle oldu gibi. Bu arada biz sizi bekletirken, yani narların kurumasını beklerken şöyle büyük narı da boyadık. Büyük narımız da hazır. Küçük narıma bakıyorum. Zaten şöyle bir yapısı var arkadaşlar. Böyle kırçıllı gibi görünüyor. O yüzden bunu zımparalamayacağım. Fırça izi yok gibi. Şimdi ikinci katları boyuyoruz. Bu arada bunların kurumasını beklerken fırçalarımızı yıkamayı unutmadık. Başlayabiliriz. Büyük narımız çok güzel boyandı. Küçük narlarımız gibi oyalamadığından mıdır bilmiyorum ama şöyle İki katla bitecek gibi mi? <laughs> Biraz daha aralarda boşluk kalıyor gibi görünüyor ama aslında bunları vernikleyeceğiz de vernikledikten sonra hafif bir varak yapabiliriz. O da kapatabilir diye düşünüyorum ama ben de ilk defa yapıyorum arkadaşlar. İlk defa nar boyuyorum. Daha önce boyama yaptım ama nasıl bir şeyle karşılaşacağımı bilmiyorum şu an. Deneyerek beraber göreceğiz.
Parmağım çıkmıyor.
<laughs> Şöyle buraların kuruması lazım. Boyayı almıyor. Yani üst üste birkaç defa fırçayı vurmam bir şeyi değiştirmiyor aslında. Sanırım bir kat daha vuracağız boyamızı. Evet, bir kat daha vurmamız gerekiyor. Nasıl gidiyor?
Geliştirmeli.
<laughs> İyi gidiyoruz bence. Daha önce yapmadığımız bir işi yapıyoruz şu an yani. Profesyonel <laughs> olmamız beklenemez zaten ama biraz daha iyi olabilir gibi.
Evet, kurumadığı için boyayı almıyor bazı yerler. Biraz bekletmem gerekecek. Şöyle şu diplerine vurabilirim aslında. Ay, çok çabuk kuruyor ama korkuyorum gerçekten.
Aşağıya mı boyayayım şu an?
Diplerini şöyle boyadım ama altını en sona bırakmak istiyorum. Çünkü henüz kurumadı. Şöyle oynatmamak üzere bıraktım onu. En büyük narımız sanırım en güzelleri oldu. Şöyle göstereyim yakından. Tek seferde boyadık bunu ama şunun dibini de boyayabilirim. Şöyle bunu da oynatmamak üzere yerinde bırakacağım. Bitti mi küçük narımız?
Şu ağız kısmını boyayacağım, biraz kırmızı duruyor.
Şöyle güzel görünüyor. Şu küçük narımı şu tarafa alabilirim biraz. Göremiyoruz. İç kısımlarını yapabildin mi onu?
Fırçamın geçtiği kadar ağız kısmı biraz daha küçük olduğu için.
Şununla deneyelim mi?
Tamam mıyız?
Bence evet.
Arkadaşlar sizi biraz daha bekleteceğiz. Narlarımız kurusun, yeniden geri geleceğiz. Evet arkadaşlar, narlarımız da kurudu. Sıra verniklemeye geldi. Su bazlı verniğim var. Şunu açamayacağım sanırım. Şöyle açalım. Şimdi de narlarımızı parlatacağız. Bu boyanın sıyrılmasını önleyecek. Birazcık parlatacak. Verniği dilerseniz iki kat yapabilirsiniz. Ama bir kat yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ben tek bir kat yapacağım. Fark ediliyordur sanırım ya. Değil mi? Parlıyor biraz. Kamerada görünüyor mu bilmiyorum ama şu an parladığını görebiliyorum.
Evet. Ben içini yeni boyamıştım. O yüzden tutmak istemiyorum.
Kurudu diye düşünüyorum ama.
Şöyle yapacağım.
Aa, altı kurumamış.
Oh my god.
Altı henüz kurumamış benim narımın ama.
Benimki de kurumamış. Elime almak istemiyorum şu an.
Dilersen büyüyü boyamaya başlayabilirsin, vernikleyebilirsin yani. Şöyle başa döndüm.
Ben de biraz. Ben büyük olanları daha çok sevdim.
Büyüğün de boya da daha çabuk tuttu gibi.
Şöyle fazlalıklar akacak ve donacak bu, dikkat edelim.
Hı hı.
Oradan görünüyor mu?
Parladığı fark ediliyor zaten.
Şöyle sanırım orta boylarımız bitti şu an. Nasıl boyadın mı benim tarafımı?
Yukarıyı boyadım.
Vernikledin mi?
Şurası kaldı galiba.
Şöyle şunu nasıl yapsam ki?
Ben şunu nasıl tutacağım?
Onu ellemeyelim. Şöyle.
Şuradan akıyor.
Şöyle son bir defa kontrol edelim. Tamam mıyız?
Galiba.
İyi görünüyor aslında. Şöyle şunu şu tarafa getirelim.
Bak kurumamış.
Şöyle. Sanırım oldular. Evet arkadaşlar, biz kurumasını bekleyelim. Son halini sizlere gösteriyor olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, narlarımız da kurudu. Şöyle yakından sizlere göstermek istiyorum.
Bu büyük boydu. Şu orta boylarımız. Bu da en küçükleri. Bunlar için neler kullandık? Şöyle su bazlı sarı altın gold boya ve su bazlı vernik kullandık arkadaşlar. Sizler de benzer şeyler yapmak isterseniz yine bu tarz boyalardan temin edebilirsiniz. Keyifli bir video olmuştur sizin için inşallah. Biz çok keyif aldık arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.